Arkadaşlar Arkadaşlar bu videoyu like atmayanlar ve abone olmayanlar bu tabutun içindeymiş. Like at, abone ol. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ee, Squid Game oynayacağız. Evet, çok kaliteli. Birazcık kasıyor. Çok insan var çünkü, o yüzden özür dilerim. Şimdi arkadaşlar bir dakika sonra yeni bir oyun başlayacak ve ee, ben artık oyunu bilgisayarda oynamaya başladım Roblox'u. O yüzden arkadaşlar artık bilgisayardan falan video atacağım yani Roblox. O yüzden endişeniz olmasın. Şimdi arkadaşlar bir buçuk dakika falan sonra e, başlayacak. Uzun zamandır e, bu telefondan Roblox oynamamıştım. Çok ilginç hissediyorum şu anda. E, arkadaşlar e, ben şu anda e, telefondan oynadığım için Run diye bir tuş çıkıyor altta. Ona basarak ileri gitmem gerekiyor koşmak için. E, oyun gitti. Normal yürüdüğümde run'a basmadım da böyle oluyor. Ama böyle hızlı koşmak istediğimde run'a basmam gerekiyor ve ileri gitmem gerekiyor. E, neyse arkadaşlar şimdi e, oyunun başlamasını bekleyelim. Bir dakika falan sonra ben yine devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar sadece bir şey daha söyleyeceğim. Bu adam çok iyi yapmış. Gerçekten kaliteli. E, yani oyuna geçince zaten göreceksiniz. Bir de arkadaşlar hala geçerli mi bilmiyorum ama oyunda Christmas diye bir kod var. beş bin para veren. Kod nereden yazılıyordu? Kaldırmışlar kaldırmışlar galiba. Kaldırmamışlar burada. Christmas yazınca oluyor. yirmi saniye kaldı. Arkadaşlar bu arada Christmas şöyle yazılacak. Büyük harfle. Böyle. Hatta ben bunu redeemlediğimde çoktan yapılmış kod mu diyor? Invalid diyor lan. Niye invalid? Neyse şimdi oyuna ışınlanacak. Bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar şu anda başladık. Başlayacağız yani. Işınladı bizi. Tamam biz bir gidelim. Gerçekten bu kadar insan e, dur. E, bu kadar insan çok var ve oyun bu yüzden çok kasıyor. Çok kastığı için özür dilerim. Arkadaşlar şimdi bekliyoruz ve oyun başlayacak. Dur kayıtta mıyım? Tamam. Ee, bir, bak ne be, ne on dilim dolaşmadım. on saniye sonra bir konuşma falan yapacak. Ben Türkçe çeviririm İngilizce bilmeyen arkadaşlarımız varsa. Bu arada arkadaşlar oyuncular azaldıkça F P S yükseliyor. Yani sıkıntı yok. Evet. Ee, kırmızı ışık yeşil ışığa hoş geldiniz. Ben e, oynayacağınız altı oyunun yöneticisiyim. Dedi frontman. Koruma falan olabiliyoruz. Gerçekten güzel yapmış. Bu arada arkadaşlar Slack yazmanız gerekiyor. Yok, çok fazla kopya var. The person e, şey altı oyunda da hayatta kalan kişi e, parayı alacak diyor. Para burada, birikecek falan. Tam bu fasları geç de.
Şimdi çok kaliteli olmasının en önemli sebeplerinden birine geliyoruz. Evet, oyuna biz gidiyoruz. Yani mükemmel, yani niye yani niye o kadar mükemmel? Evet. Yavaş yavaş gideceğim ben. Niye hızlı hızlı gidiyorum ki? F P S'im iyice düşüyor. Şu an kapılardan çıkacağız. Bu arada içeriden sesler geliyorsa özür dilerim. Temizlik var. Taşındık arkadaşlar. Yeni eve taşındık o yüzden. Yani birazcık temizlik çalışmaları var. Hadi hadi çabuk. Arkadaşlar şu e, şu benim şu an gittiğim yerde F P S güzel. O yüzden geldim. F P S bakın burada daha iyi. Yeşil ışık, kırmızı ışık, daha ileriye gidin falan. Ne, tamam tamam Squid Game'i izleyenler zaten biliyordur. Başlayacak birazdan. Ses açayım hatta. Bunun ses daha iyi oluyor. Bak bak. Aa başladı bak. Şimdi gidiyoruz. Allah. Bismillah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü lena abdüre resulü. Allah. Lan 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 hızlı. Allah. Allah. Oha. Yes, tamam ben geçtim. Evet arkadaşlar, büyük bir mücadeleden sonra oyunu geçtim. <laughs> Ama burada F P S gerçekten bu kadar yüksek. Neden bu kadar yüksek ben de bilmiyorum. Neyse. Şu an insanlar ölüyor, öldürülüyor, katlediliyorlar. Vallahi uzun zamandır da video atamadım yani. İki video falan atmıştım ama yani video atamıyorum. Zaman yok, zamanım yok. Zamanım yok dediğimde de izin vermiyorlar. Neyse. Ama çok kaliteli yani. Gerçekten çok kaliteli arkadaşlar yani. Bilgisayardan oynamayı bu arada çok sevdim. Hiç böyle F P S sıkıntısı yok. Her zaman güzel güzel gidiyor.
Yalnız videonun birazcık uzun olmasından korkuyorum. O yüzden kas, o yüzden kes, kes. İki saattir bu adamı bekliyoruz, yeter. Geçti şükür ya Rabbim, geçti. Şimdi arkadaşlar o yukarıdaki süre gidecek. Aynen gitti. Kaç kişi kalmış bak bakalım. Böyle bizi gösteriyor şu vardı yani frontman'in baktığı, oradan falan gösteriyor bize. Benim üzerimde bu arada kırmızı üniforma var, o parayla alınıyor. Dur, kaç kişi kaldık biz? on dokuz, on dokuz kişi kalmışız. Benim numaram yüz on bir. Ee, şaşırmadınız tabi. Hem okul numaram hem de e, username'de yüz on bir. Dur oğlum. Yavaşça gideceğim ya. F P S'im düşüyor durduk yere. Şimdi şeker oyunu var. Gidelim bakalım. Güzel ama yani gerçekten kaliteli ama milyon tane kopya var. O yüzden direkt slug yazmanız gerek. Tamam. Bir gidelim bakalım, dur. Ben arkadaşlar şuraya gitmek istiyorum. Şuraya gideceğim. Çünkü arkadaşlar benim isteğim şemsiye çıkması. Burada rastgele rastgele ama benim isteğim şemsiyenin çıkması. Çünkü şemsiye çok zor ve ben zoru severim. Bismillah. Biraz önce A F K'ydın. A F K'ydın salak valet. Valet minim. Valet galiba. Neyse. Lan dur, inventory ne alakası var inventory ile? Ay Allah kahretsin, şimdi boşuna inventory açıldı. Dur şunu iki saniye şu karşıya taşıyacağım. Oğlum inventory niye açıldı? Hayır ya.
Baş.
Şş, ya dur. Arkadaşlar biraz önce inventory açıldı yanlışlıkla. <laughs> Nasıl açtım bilmiyorum. Bir de bu arada bana hangi şekil yıldız çıkmış? Şimdi şöyle telefondan, bu telefondan daha kolay. Oğlum ne yapamıyorum ha? Bu arada yapamıyorum ben. Ben noob'um. Oh. Kırılıyor. Kırılıyordu az kalsın, korktum. Oğlum ekran iyice gitti. Bir daha inventory ettik. Heh. Ölmüş. Geber. Noob ya. Hadi şu kaydırağa çıkalım. Kaydırağa çıkalım. Kaydırağa çık.
Gerçekten F P S çok düşük. Çok insan var çünkü. Çok bir de eşya var o yüzden. Ölmüş. Öldü. Böyle üzerinde sayı salınca, ay sayı sayınca. Oğlum bunun niye yüzü yok ya? Niye senin yüzün yok? Güzel ama gerçekten çok kaliteli. Sadece F P S birazcık. Ben neredeyim ben? Bak ben yüz on bir ama benim fotoğrafım gözükmüyor. Zaten normalde de fotoğrafım gözükmüyor. Bir de yakında oyun yapacağım. Bilgisayarda oynarken oyun yapmayı düşünüyorum. Yani sadece bir tur oynayacağım zaten. Çünkü çok uzun sürüyor ve yani on dört dakika, on üç, on üç veya on dört dakika falan video çıkacak bu video. Yüklenmesi de biraz zor olacak tabi. Hafta sonu olduğu için izin verdiler. Şükür yarabbim. Lan dur dur geçemedim. Neyse artık F P S'im çok kasmıyor zaten gördüğünüz gibi. Ya burada yine kasıyor. Burada eşya sayısı fazla ama neyse. Biz gidelim. Şu kayıt cihazı bir anda kayıttan çıkarsa var ya küfrederim. Bir de arkadaşlar bu e, halat oyunu, şimdi halat oyunu olacak da galiba buna güncelleme gelmişti diye hatırlıyorum. Aynen aynen buna güncelleme geldi. Tamam, A F K oyuncu bulundu. A F K değilmiş. Dur şimdi dört tane dört takıma falan ayıracak. dört takım mı? Yani? Kaç takım dur? Aa bak aynen dört takım. Beni dördüncü takıma aldı. İnşallah kazanırız. Ben birinci takımı seçeceğim. İnşallah bizi birinci takımı ee, şey yaparlar. Bak Allah için. Şu an kasma. He aynen bizi birinci takım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi biz onlarınkini izliyoruz. Sonra biz yapacağız. Ve yani halat sistemini de güzelce tasarlanmış. Ama bence e, hızlı klik, hızlı klik değil de en fazla e, basan böyle klikleyen kazansa daha iyi olurdu. Şimdi onlar öldü. Evet, bay bay. Şimdi biz yapacağız. Bu kadar stres çok fazla. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar bizim ee, burada şey yap. Hayır öleceğiz. Öleceğiz. Hayır hayır. Hayır ya, iyi çek. Oğlum iyi çek. Hep ben iyi, hep iyi bastım. Aa düştüler. Arkadaşlar bir an öleceğiz sandım. Bir